Evet arkadaşlar, şimdi bugün Toca Boca'yı çekeceğiz. Her gün çekiyorum zaten. <laughs> 8'den yaparımdayız. Çok çok sıkıldım.
Anne kapatıyor. Bunlar bize küsmüşler.
Evet arkadaşlar.
Ya bunlar niye kapatıyorlar eşek eşek?
Evet, şimdi şöyle girelim arkadaşlar. Karakterimin şeyini yapayım.
Ay yeter yanlışlıkla aradım. Yeter ama yeter.
Heh, üstümüzü giyelim. Şöyle giydik üstümüzü.
Bu anne de kesin kimlerin elinde eşek eşekler.
Bugün de çok güzel, maşallah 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 maşallah. Şöyle aşağıda girdim. Maşallah maşallah maşallah.
Edur normalden anneyi arayayım Edur. Ya o zaten intizarda hiç konuşma açılmaz.
Ya, tamam. Arkadaşlar üstümüzü çok güzel giydik aslında. Hadi çocuklar, size de üstlerinizi vereyim. Tamam. Verin bize de üstlerimizi. Verin, verin, verin.
Anne konuşma.
Gerizekalı bize veriyorlar ya zaten. Tamam ya, gaza geldim birden. Destek valler süpersin. Kur'an. Yemin. Burası vallahi.
Anne sen niye açmıyorsun telefonu? Görüntülü aradık ya seni meşgul etsin. Şimdi Ayfer abla var, Ayşe abla var.
Arkadaşlar bu üstü ben çok önceden yapmıştım. Çok güzel. Yine yapayım dedim.
Dur yine seni arayayım böyle.
Şimdi arkadaşlar bir tane daha bildiğim şey var. Ama onu ben kendim uydurdum.
İnternetten açık.
Evet. Şimdi
Evde bağlantılı sen teksin.
şuradan bunları yapalım.
O telefonu o telefonu ne yapıyorsun böyle aşağı doğru kaydır.
Böyle arkadaşlar bir bildiğim daha var. Böyle çok güzel. Bir tane daha var. Şey bebek değil.
Aşağı doğru kaydır, orada böyle en başındaki düğmeye bas, böyle mavi olacak o açık mı o internetin?
Üstü değil. Uyumu olsun diye arkadaşlar Lucy'ye girdirmiştim, hatırlarsınız.
Edur ben senin telefonunu aradım.
Lucy ve Lou'ya girdirmiştim ya, çok tatlılardı o zaman. Ay arkadaşlar gerçek gibi söylüyorum bir de. Malım ya ben, biraz malım. Böyle değil de böyle kötü oluyor. Hadi bu sırada varmış arkadaşlar.
Gitti ya, telefonumun içine ettim.
Ya telefonum olmuyor.
Bunu da kopyalayacağım. Heh, kopyaladım. Bunu da kopyaladım. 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 Ve bir tane daha erkek yapacağız. Şimdi bu sefer de. Bu erkek olsun. Oldu. Bunu kopyalamamıza gerek yok, zaten yaptık. Bir sürü arkadaşlar kızlar için şey geldi. Şimdi bunları giydirelim. Kız olan var mı başka? Burada görebiliyorum. Varmış. Bunu da giydirelim. Buna şimdi bunu giydireceğiz. Sonra giydirek. Şunu da atak ya artık.
Anne şimdi oldu ha.
Evet, buradaymış. Unuttum arkadaşlar oynamayı. Bir saat oldu lan oynamayalı.
İyi vallahi anne, sen ne yaptın?
O kadar pek çok unuttum ki.
Durumun nasıl?
Kaç yıldır. Kaç yıldır.
Ayten
<laughs> Kaç gündür falan video atmadım. Tokalif yapıyorum kanalımdan. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten de doğru söylüyorum.
Ayşe abla.
Şöyle arkadaşlar bir tane daha.
Ayten ablayı da bağlasan ben bağlayamam.
Şunu da şöyle yapalım. Heh, oldu. Arkadaşlar çok şirin oldular.
Böyle bahsediyor.
Ama bu da olmadı yani. Bakayım giyinmiş mı? Yok.
Şişe yine diyor ya.
Evet yokmuş. Evet çok güzel oldum. Sus be. Gerizekalı ya. Evet ya, gerizekalı. Ya susun, ne oldu? Karışamam. Umurumda değilsin. Gram umurumda değilsiniz. Gerçekten. Ha, kardeşim iyi misin? İyiyim iyiyim. <laughs> Bizi kızacaklar.
Anne ne yapıyorsun anne?
Çocuklar bizde yer yok. Nereye yatacaksınız? Ne yapacağım ben ya?
İyi valla biz de orucumuzu açtık, çay içtim, daha bulaşıkları yıkamamışım ya. O çay şey yapmamış.
Ağlamayın lütfen, bir şey olmaz. Biz burada uyuruz. Şş, hayır çok ayıp olur. Gelin buraya. Sizi de getireceğim çocuklar. Şimdi siz burada bir yerde yatacaksınız. Şimdi hemen bir tane yer daha kuralım. Ops. Nereye kuracağım ben? Nereye kuracağım?
Sen kaç gün tek kaldın? Sen kaç gün tek kaldın?
Bir gerçekten ağlayacak mı? Heh. Biraz şöyle. Şuraya doğru kayarız.
Niye?
Kayarsın tabii.
Ha biliyorum biliyorum biliyorum.
Tam ikiniz burada yatacaksın, tamam mı? Tamam.
Gelsin tek kalma oğlum. Sen de keşke Ayşe'ye geleydin sen de var ya.
Çocuklar. Siz bugünlük burada yatar mısınız? Siz sonuçta ablalarısınız.
Biraz anne
Yatarız. Tabii ki de. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Gelin buraya. Bir de inanıyorsunuz. Gelin bakalım. Siz de Efe'yle yatacaksınız. Ne? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Efe çıldırma. Şaka yaptım. Şimdi şuraya bir yere bir tane daha kedi yatağı kuralım.
Ya pembe etme sen de bir dur ya. Sen de büyük konuşma bir dur ya.
Şöyle. Çok güzel oldu. <laughs> Yatağımız. Kardeşim gel. Ya ben senin ablanın geride kaldım. Ay, doğru, pardon. Çok güzel. Oha. İkimiz de sığabiliyoruz ha. Çok güzel. İdare ederiz. Vallahi. Evet. Şuradaki masa olmasaydı ya. Küçük çocuklar yatabilir de diğerleri nerede yatacak? Diğerleri dediğim 3 kişi. Ya. Ha, ne güzel kızı seçse ben de benziyorum. Ben hazırlık yaptırdım çünkü. <laughs> Kraliçemiz çok yaşa. Kraliçemiz çok yaşa. Oo, sen çok tatlısın. Tamam, şimdi senin yerini de şöyle yapalım.
Burada işler öyle kötüydü anne. Öyle kötüydü, şimdi açıldı.
Hop. Hop. Şuraya olur ha. Sonunda oldu ya. Tabii tabii ya. Tabii. Ben içerideki yatakta yatabilir miyim? Çok güzelmiş. Tamam, tabii ki yatabilirsin canım benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane arkadaşlar şey koyacağız. Taşıyacaklar. 1. Ay, şöyle şöyle. 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar diğerini koyma yok. 6 tane.
Çok güzeldi ya.
7 tane var. Diğerini koymamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü diğerinin içi yok. Hadi yeni yataklarınızda yatın.
Meraklı.
Tamam gel kardeşim burada yatak.
Meraklı meraklı.
Ne bome?
Tamam.
Ben gördüm ya.
Tamam abla.
Çok, çok meraklı.
Hadi biz de burada yatak.
Ne bome Ayşe?
Ben içeridekinden mi yatsam? Durun ben sizin ikinizi de kucağıma taşıyayım mı?
Ay
Evet evet. Yuppi.
araştırmasını yap.
Böyle daha güzel olduk. Yuppi. Biz burada yatacağız. Ha. Ben de burada yatayım.
Dilan süper. Hasret süper.
Hops. Hops.
Dilan, Dilan okulu sevmiyor. 3 gün gidiyor. Yani
Biz de nerede yatacağız zaten? Tam buradaymış. Telefonumuzu şuraya koyalım. Kızlar telefonunuzu bırakın artık.
telefona
Tamam hadi bırakıyoruz. Ya daha çok oynayacaktım ben.
telefondan
Bilmiyorum.
telefonda 24 saat izliyor. Belki Galatasaray
Ay, ben de şurada oturayım. Zaten daha yeni ezan okudum. Daha sabah olmuştu. Güzelmiş zaten Amerika'da. Yes, o yüzden.
kendini çekmiş salak.
Allah'ım ya. Neyse.
O başka grupta da hayır o başka gruba gidiyor. Başka gruba gidiyor.
Ben bu kadar çocuğa nasıl bakacağım?
Hani
Çünkü buradan.
Elif konuşma.
Peçeteleri atacağım şuraya. Çok kötü görüyorum ya. Çünkü hocamla ayrılışımın başarısındayız. Nasıl anlatacağım? Bunlar da bizim şey barıştığımızı sanıyor.
Alo, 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 alo. Kulaklık ne? Ne? Sesini gördüm, gidiyorum, hadi görüşürüz. Dilini biliyorsun değil kardeşim sen.
Biraz bir şeyler yapayım. Çocuklar kısayım biraz sesini. Kıstım. Çok komik. Biraz resim girdi. Kocamdan sonra pek fazla girmiyor.
Yapacağım Deniz.
Pardon, hepsi ama, hepsi ama, hepsi.
Deniz erkekler.
Part 2 için görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya bolca like istiyorum. Tam olarak söyleyeyim mi? 5 like ya da 20 like arkadaşlar. Bu kadar çok işte. Arkadaşlar lütfen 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 30 like istiyorum. Lütfen. Beni kırmayın, tamam mı? Bak her gün sizin için video atıyorum. Yeni kanal açtım. Onda bile abone olmuyorsunuz ya. Bir abone nedir ya? 30 videom var. Bir abonem var ya. 32 videom var ya. Lütfen arkadaşlar. Benim karakterimi mutlu etmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Toca Boca ailesi.